TR724 YouTube kanalı Sesli Köşeler'de Tarık Toros'un yazdığı "Rezil olma eşiği geçileli çok oldu" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Erdoğan ne yaparsa rezil olur. Hangi yanlış onu rezil rüsva eder de bir daha insan içine çıkamaz? Ne derse desteğini kaybeder. Hangi icraatı duvara çarparsa istifa etmek zorunda kalır. Hangi hatayla partinin başından gider? Hangi kamyonu devirirse saraydan azledilir? Bu soruların cevabı yok. Çünkü bu eşik geçileli çok oldu. Artık ne yapsa rezil olmayacak bir seviyeyi tuttu. Her yaptığı yanına kalacak bir noktada artık. Erdoğan'ın bir numaralı ulusal güvenlik sorunudur. Bu yeni bir bilgi değildir. 6 yılı geçti söylüyoruz. Ve şimdi herkesin malumu oluyor yavaş yavaş. Bu gerçekle önce okumuşlar yüzleşti. Son hadiselerle okumamışlar da yüzleşiyor, yüzleşecek. Okumuş okumamış kastım elbette diploma değil. Kastım okuduğunu anlayan insan tipi. Ülkede kitap yüklü eşek çok. Yurt dışında belli okulları bitirmiş hayli soytarı da mevcut. Dönelim, bir numaralı ulusal güvenlik sorunu kimdir? Erdoğan. Peki bu herkesin malumu olunca ne olacak? Hiç. Hiçbir şey olmayacak. 6 yıldır durumlar değişmediği gibi onunla yaşamaya devam edeceksiniz. Vadesi dolana kadar. Sonra yeni ulusal güvenlik sorunu başa geçecek. Mısır'da Nasır sonrası Enver Sedat, ondan sonra Mübarek, ondan sonra Sisi gibi. Elbette Türkiye bir Mısır değil ve Türkiye'nin bu ritini değiştirme şansı halen var. Son hafta Türkiye'de Suriye odaklı gelişmelerle yeni evreye geçildi. Erdoğan bölgesel bir güvenlik sorunu haline geliyor. Öyleydi. Bu potansiyel baştan beri vardı. Herkes farkındaydı. Ve fakat başta Avrupa, ardından Rusya ve ABD'nin bunu fark etmesi için canlarının yanması gerekiyordu. İşte Erdoğan onların canını acıtacak işler yapmaya başladı. Bir liderin ülkesinde güvenlik sorunu olması koltuğunu etkilemez. Dünyanın güvenlik sorunu haline gelmesi koltuğu sallamaya başlar. Şimdi yaşanacak budur. Bu sürece girilmiştir. Serinin final sezonu başlamıştır. Seyri de sonuçları da keyifsizdir. Allah ülkeyi, milleti muhafaza etsin diyor Tarık Toros TR724'teki köşesinde.